Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Sizlere bu güzel görüntüyle bir açılış yapmak istedim. Binamızın tam önünde, giriş kapısının önünde böyle şahane kırmızı sarmaşık güllerimiz var. Kokusu nefis, görüntüsü harika. Böyle kokusuyla, rengiyle sizi böyle başka bir aleme alıp götürüyor. Ruhunuza güzellik katıyor. Yani insan baktıkça huzur buluyor, mutlu oluyor. Ben de bu güllerden esinlenerek ve sizlere de bu güzel görüntüyü göstererek harika bir Kayseri mantısı hazırlamak istedim ben de. Böyle renkli renkli şıkır şıkır bir Kayseri mantısı yapmak istedim. Şu anda görselini görüyorsunuz. Kelebekler, çiçekler, aylar, yıldızlar adeta uçuşuyor. Ben de bu güllerden esinlendim. Herkes nasıl böyle renkli renkli erişteler yapıyor. Ben de renkli renkli bir Kayseri mantısı yapmak istedim. Daha önce de istiridye mantısı yapmıştım böyle renkli renkli. Ama bu güllerden esinlendim. Bana değişik bir fikirler verdiği için ben de bu güzel mantıları sizlere hazırladım. Gördüğünüz gibi görsel harika. İçerisinde yok yok yine pancarımız var, ıspanağımız var, havucumuz var ve normal sade mantı hamurundan böyle güzel mantılar doldurdum. Sizlere de gösterirken ben de mutlu oldum. Yani böyle değişik bir havalara, değişik bir ortama adeta ben de bir geçiş yaptım. Şimdi mantımın pancarlı olan kısmını pişirdim ve şu anda görselini görüyorsunuz. Gerçekten nefis oldu, harika oldu. Kayserimizin mantısı zaten meşhur, böyle küçük küçük doldurulmasıyla meşhur. İnsan yedikçe yiyesi geliyor. Bir tabak daha, yani rahatlıkla ikinci tabağı da rahatlıkla yer. Gördüğünüz gibi bir kaşığa 40 tane sığıyor. Ben ama biraz daha büyük yaptım. Küçüğünden bir tık daha büyük yaptım. Harika görüntüsüyle, tadıyla, lezzetiyle nefis bir Kayseri mantımızın hamurlarını şu anda hazırladım. Daha önce istiridye mantımızı da aynı şekilde yapmıştım. Onun yapılış tarzını o sayfadan, istiridye mantımızın sayfasından bakarak hazırlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce pancarlı bezimi açıyorum. Yani pancardan elde ettiğim bu rengi böyle ileri geri hamurumuzu katlayarak güzelce sarıp böyle birer santim aralıklarla keseceğiz. Bu rengi ben pancardan elde ettim.
Hamurumu pancarla, kırmızı pancarla yoğurarak bu rengimi elde ettim. Bu renklerinin hazırlanışı İstiridye mantı bölümümde var. İsterseniz oradan izleyerek bakabilirsiniz. Şimdi bunları da birer santim aralıklarla keserek, dediğim gibi herkes erişte hazırlıyor renkli renkli. Benim de aklıma böyle renkli bir mantı, Kayseri mantısı hazırlamak geldi. Dediğim gibi güller insana değişik fikirler veriyor. Bilmem, benim aklıma da bunlar geldi. Şimdi hamurlarımızı birer santim aralıklarla kestikten sonra üst üste koyup tekrar kesiyoruz. Yani bunları da çok küçük küçük kesiyoruz. Daha bunun küçüğü de var ama ben daha çok küçüğünü doldurmaya gelemediğim için biraz ondan bir tık kesiyorum. Buna 1 numara deniliyor. 0 numarası asıl küçük olanı. Vallahi o kadar küçüğü de doldurmaya artık gelemem. Çünkü zahmetli bir iş, yorucu bir iş. Gördüğünüz gibi baş parmağımın büyüklüğünde kesiyorum. Ve her mantımızı da kestikten sonra böyle havalandırıyoruz ki birbirlerine yapışmasın. Evet, böyle güzelce havalandırdıktan sonra doldurma aşamasına geçiyoruz. Şimdi havuçlu mantımı açıyorum. Onu da aynı şekilde keseceğim. Aslında bizim bu mantımızın çok güzel bir hikayesi var. Nereden doğmuş, nasıl yapılmış. Allah'ım ben bu mantıyı doldururken bunu kim icat etmiş, kim yapmış? Böyle küçük küçük doldur doldur bitmiyor. Tabii tek başınıza olunca bu iş akşama kadar sürüyor. Ama komşularla bir araya gelip de doldurursanız sohbet eşliğinde çok güzel oluyor, şahane oluyor. Öyle olursa güzel oluyor. Ama tek başınıza doldurursanız gerçekten zahmetli ve yorucu bir iş. Ama yemesi de böyle 2 dakikanızı alıyor. Lezzeti de gerçekten damak çatlatıyor. Şimdi ben hikayeme gelelim. Zamanında eve bir gelin alınıyor. Bu çok eski zamanlar. Konağa bir gelin geliyor. Gelin hanım, ailenin işte böyle bahçe işleri var, tarla işleri var. Gelin hanıma diyorlar ki sen evde kal, biz bahçeye gideceğiz. Tabii o zaman taze gelini alıp da bahçeye götürmek ayıplanılırmış. Gelin evde kalıyor. Tazeliği gelin hanımın çıkana kadar gelin hanım evde tutuluyor. Ev işlerine bakıyor, yemek işlerine bakıyor. Hanım anne diyor ki biz ya öğlene ya da akşama doğru geliriz. Sen de yemeğimizi hazırla diyor. Şimdi gelin hanım mutfağa gidiyor. Mutfağa şöyle bir araştırıyor, bakıyor ki ne yapabilirim diye. Böyle bir kase et görüyor.
İşte unu var, yağ var, salçası var, yoğurdu var. E diyor, ben bunlardan ne yapabilirim? Millet akşama gelmeye yemek isteyecekler. Gelin hanım akıllı tabii. Hemen eti böyle kütüğün üstüne koyuyor ve nacakla döverek kıyma haline getiriyor. Gördüğünüz gibi hamurlarımız baş parmağımın büyüklüğünde böyle küçük küçük. Bunun dediğim gibi 0 numarası da var. Ona gelemem. O kadar da kesmedim. Ben 1 numarasını kestim. Gelin hanım hemen benim gibi hamuru yoğuruyor. Bu tarzda açıyor. Güzelce onları da böyle küçük küçük keserek dövmüş olduğu etin içerisine de soğanını koyuyor, baharatını koyuyor. Güzelce etini yoğuruyor. Hamurunu da bu tarzda yapıp bunları küçük küçük minnak minnak kesip gelin hanım dolduruyor. Ve bunun üzerine de salçalı sos hazırlıyor ve onun üzerine de sarımsaklı yoğurt ekiyor. Neyse millet tarladan geliyor. Gelin hanım sofrayı kuruyor. Herkesin önüne birer tabak mantı koyuyor ve turşularını da koyuyor. Tabii bizim Kayseri'nin hem mantısı meşhur hem turşularımız meşhur. Gelin hanım bakıyor ki herkesin önünde birer tabak mantı, görmedikleri değişik bir yemek. Gelin hanım nasıl yaptın bunu, ne kadar güzel olmuş diye gelin hanıma övgüleri veriyorlar. Kaynata hemen gelin hanıma hediyesini yapıyor. Gelin hanım da bizim başımıza büyük bir iş açmış. Bu iş daha sonra Kayseriler tarafından çok seviliyor ve her evde yapılmaya başlanılıyor. Tabii o zaman herkesin evinde öyle bolluk yok. Değişik değişik türlü türlü yemekler yapılsa bile daha bu zamankine göre o kadar çok değil. Şimdi maşallah her şey var. Herkes türlü türlü değişik değişik yemekler yapıyorlar. O zamanın yokluğunda da işte böyle küçük millete daha çok yetişsin, herkes yiyebilsin diye bu küçük mantıyı gelin hanım icat etmiş. İyi ki de icat etmiş. Bizler için değişik yemek olmuş ama biraz zahmetli ve sıkıntılı bir iş oldu. Gerçekten dediğim gibi yemesi de 5 dakikanızı almıyor. Şahane, lezzetli. Bizim İç Anadolu biraz hamur işine daha yatkın. Hamur yemeyince böyle hamur işlerini daha doğrusu yemeyince pek karnımız doymaz bizim. O yüzden de yağlamamız var. Hamur işlerinde daha çok becerilerimiz var. Bazıları da derler ki işte Kayserililer pinti de böyle küçük küçük hamurlarının içerisine azıcık azıcık et koyup işte onu yemek yapıyorlar. Ne alakası var efendim? Zamanında yokluk varmış, yokluk. Yokluğu yaşamayan bilmez bu günleri. Gelin hanım o bir kase etten bir horantanın karnını doyurmuş. Gerçekten de hem doyurmuş hem bizlere değişik bir tarif çıkarmış ve lezzetli. Bu mantının lezzetini hiçbir yemekte bulamazsınız. Kayserimizin mantısı gerçekten güzel.
Tabii biz büyüğünü de dolduruyoruz. Biraz daha iri kesip içerisine biraz daha fazla et koyuyoruz. Ama o zaman et de biraz daha fazla gidiyor. Biz yine gelin hanımın usulünü yapıyoruz. Bu bir kaseden böyle bir kiloya, bir kiloya demeyeyim de böyle 2-3 bezi rahatlıkla doldurabilirsiniz ve bu da size bayağı bir yeter. Şimdi ben pancarlı olan mantımı pişiriyorum. Pancarın rengi suya çıktı. Biraz hafif mayahoşu bir tadı oldu. Ama salçalı sosumu verince o mayahoşuluk da gitti. Değişik bir taz, değişik bir renkte bir mantı oluştu. Şu anda mantımı salçalı sosunu verdim. Mantımı süzdükten sonra salçalı sosunu veriyorum. Üzerine de sarımsaklı yoğurdunu verip güzelce sarımsaklı yoğurdunu da verip sumağını da ekip servis tabağımı da hazırladım. Yemeğe geçmeden önce beni de sizlere de böyle ufak bir Kayseri mantısı görselliğini sunmak istedim, hazırlamak istedim. Denemek isteyene, yapmak isteyene şimdiden efendim afiyetler olsun. Yediğinizde de benim kulaklarımı çınlatırsanız memnun olurum.